Audio Jungle. Audio Jungle.
Bu oyunda.
O adamlar yapıyor aslında, biz değer bilmiyoruz. Ben Tokyo'ya inmek istememiştim ki.
Nasibimizde bura varmış. Biraz sol. Kardeş sen de ne ya? Beni aşağıya attı ya. Üf. F B I. Open the door.
Ceyhun keşke ona binseydim ben.
Önden ben, önden ben.
Tamam git işte adama doğru. Yanlıyorum ben.
Oha, oha.
Oha. Oğlum delireceğim ha.
Le, le.
<laughs>
Ben basıyorum onları.
Bitti ora. Daha var mı ki orada adam?
Var var, bir araba bastı oğlum. Neso'yu falan Lord aldı. Lord'u sen aldın. Aa. Bin bin bin.
Reload yaptı. Bir bu kalmıştı. Duymadım kimseyi.
Aa bak orada yerde yılanlıyorlar lan hepsi çatıda. İki baygın. İki baygın. Üç baygın. Bitir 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 bitir. Oğlum üç baygın vardı herhalde yanlış görmediysem. Of. Of. Orayı bir lootlayalım arkadaşlar. Of. Tamam. Aha. Oğlum burada adam var lan.
Biliyorum ben.
Aha adam var oğlum orada.
Ulan yaşattınız ya onu.
Ben ben arabada... Aha o, o ne? Kardeş yani okuldaki sesi boşa duymadık yani, kulak bu. Ama yakınlaşırsak da bunlar üçüncü kişi şimdi kaldıracak. Alttan girecek. Orayı nereden darlayabilir? Şu arabayı patlattılar mı? Üstüne çıkıp da bakarsam tamam bu iş. Bende pink var, bana güvenmeyin.
Ulan o da direğe mi geldi?
Aa loot attı lan arka meydana. Kanka zorlama orayı bence. Biz bayağı gerideyiz.
Bir şey yaptığım yok oğlum, basmıyorum. Duruyorum burada. Vuramazlar ki.
A few moments later.
Sol.
Sol değil arka ya, lanet olsun. Buradan çıkmamız lazım. Bunlar da arkadan sıkacak. Evet, ne güzel. Yine bir gün arada kalmışız böyle. Ceyhun sen de koş arabaya kadar. Arabaya kadar koş. Sizi koruyacağım. Lan Ceyhun adamsın lan. Sizi savunacağım. Aha.
Gel bakayım.
Bu tarafa dikkat edin. Geliyorum. Bunlar camın orada bir yerdeydiler.
Bunlar biraz mala benziyor ya.
Oğlum bir kere bayıldılar. Ha, bir kere bayıldılar, bir daha piklemediler, onu diyecektim.
Hmm.
Şşş. Arabayı kurtarmak lazım. Şuradaki mallar ne oldu loot alanda?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar unutmayın, atılacak bir tane merminiz var.
O ne demek lan?
Kaçırdığınız an ölürüz. Arada kalacağız çünkü.
Araba, arabaya gidelim. Aa çıktılar lan.
Ulan bir sen, bir sen zekisin ha Ahmet.
Diğerleri nerede?
Ben bir buz basıyorum. Onlar da çıkacak mecbur. Bunlar öyle buz basıp bekleyecek bir tip değil. Ben bastım. İsteyen boostunu bassın. Ha çıktı. Sol, sağ, sağ, sağ. Öbürü. Neyse bir tanesini de azat edelim arkadaşlar. Canına bağışlıyorum. İt.
Aynen kilisenin orada. Dur burada dur. Dur dur.
Ya şu arkamızda bir grup olması lazım ama.
Oha, kilisenin üstünden atladı. Bunlar bizi görmedi.
Bir bandaj, bandaj yapayım.
Basabiliriz buradan ama. Sağımıza da drop atmış.
Backstep yeme ihtimalimiz yüksek de.
Bence o grup arabayla buraya geldi.
Bak şurada bir tane araba var.
Kilisenin üstünde. Biri burada, biri aşağıda. Ceyhun alsana onu. Sağ geliyor. Sağ geliyor. Ulan ne attım be. Ne var, orada mı adam? Atladı mı lan o aşağı? Ya bir de kaldırdı mı onu?
Öldünüz kardeşim. Ay ben öldüm. Bas, bir kişi kaldı. Güzel molotof. Yanıyor lan. <laughs> Kim attı o molotofu? Yana yana. Aa, fişek.
Yalan attı ya, mükemmeldi. Bir kişi kaldı, hadi bakayım. Şimdi bomba bombalayacağım adamı. Bu
Atamadım ya. Nereye gitti lan benim fişeğim? Vurun hadi.